Başla. Başla.
Düzgünse.
Bir de ben buradan dur.
Köpük de devrem.
Götünden aşağı. Götünden aşağı.
Ne güzel
Yüzüne sür, yüzüne sür, yüzüne.
Yüzüne sür, yüzüne.
Yüzüne.
Şafak atacağız oğlum, tişörtü çıkar.
Şafak atacağız. Dur dur dur.
Michael Jackson gibi oldu lan.
Bak dur dur.
Dur, ben açacağım, ben açacağım.
Dur oğlum üstüne ben senin ya.
Başkan hesaplayın.
Şafak. Doğan Güneş.
Kardeş sen niye yendi şafağını?
Yüzüne sürsen.
Yalnız soğuk su var ha Kadir. Sıcak yok.
Tut şunu biraz da ben sıkayım şöyle.
Uyandırayım ya.
Yüzüne.
Devre ver biraz da ben sıkayım da şöyle.
Yüzüne elle
Getir.
Tamam şafağı atın hadi.
Ali'ye güzel yaptım ben köprüyü ya.
Götüre götüre.
Tamam yeter. Aldım ağzına gözünü ağzına bir yaptım. Hadi tamam.
Elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Kadir şöyle bir bak bu tarafa.
Kadir git Kadir. Fotoğraf
Giovanni gibi oldu.
Böyle şafağını at.
Hadi.
Böyle şafağını
Asubay geldi, git git.